Evet, herkese günaydın. Şimdi bu hafta Fransa'da olduğum için ve canlı yayın saatinde de yolda olacağım için canlı yayın yapamayacağız. O yüzden öncesinde bir kayıt yapayım ve bu haftanın sağlık haberlerini sizle paylaşayım istedim. Hemen birinci haberimizle başlayalım. Bu stresle ilgili. Günümüzün en büyük problemlerinden bir tanesi, hepimiz günlük hayat içinde birçok stres faktörüyle karşı karşıya kalıyoruz. Ve elbette bu da bizim hayatımızı etkiliyor. Yani zaten pek çoğumuz hani konuşurken hep şey yaparız ya, işte biri hastalanmış ya onun zaten stresi çoktu, çok üzülmüştü, ondan oldu. Veya başka biri bir konu konuşurken hemen deriz ki ya zaten en önemli şey işte hayatta stres. Stres olmadı mı sağlığın esasında yerinde de. İşte stres olduğu zaman sağlığın hemen bozuluyor falan. Şimdi bununla ilgili bir çalışma var. O da şu, bu haftanın çalışması bence önemli çalışmalardan bir tanesi. Diyor ki stres aslında bizim biyolojik saatimizi bozuyor. Bunu ilk başta farelerde bakmışlar. Fareleri stres modelleri yarattıkları zaman nasıl etkilendiğini görmüşler ve daha sonra da insanlara bakmışlar ve araştırıcılar şunu görmüşler. Özellikle duygusal stres geliştiği zaman kişilerde biyolojik yaş ilerlemeye başlıyor. Yani biyolojik yaşı nasıl hesaplıyorlar derseniz DNA'nın üzerindeki bazı değişikliklere, metilasyon oranlarına falan bakılıyor. Ve çalışmayı yapanlar görmüşler ki mesela doğum, büyük bir ameliyat geçirmek gibi bazı duygusal olarak da bizi yıpratan durumlar biyolojik saatimizde maalesef yaşlanmaya neden oluyor. Ama burada iyi bir haber var. O da şu: bu stres faktörleri ortadan kaldırıldığı zaman o biyolojik saatimizde olan değişiklikler geri dönüyormuş. Dolayısıyla iyi haber aslında, evet, yani biz işte hastalandığımız zaman, ilaç tedavisi aldığımız zaman, hayatımızda bir takım böyle acı hadiseler falan yaşandığı zaman biyolojik saatimiz belki evet ilerliyor. Yani daha yaşlanıyoruz ama en azından hani bu faktörleri kontrol altına alabilirsek veya ortadan kaldırabilirsek bu durumda da biyolojik saatimizde olan o değişiklikleri geri alabiliyoruz. Bunun için ne yapabilirsiniz? İşte stres kontrolünde meditasyon, farkındalık çalışmaları, onun yanı sıra hobi geliştirmek, sosyalleşmek, arkadaşlarla buluşmak, bunların hepsi stres kaynaklarının ortaya çıkardığı biyolojik yaşlanmayı durdurabiliyor veya geri döndürebiliyor, en azından onu söyleyelim. Şimdi ikinci çalışmada pek çok kez olduğu gibi tip 2 diyabetle, yani şeker hastalığıyla ilgili. O çalışmada şunu gösteriyor. Diyor ki esasında dünyada biliyorsunuz şeker hastalığı oranı gittikçe artıyor ve bunun altında yatan en önemli neden de diyor özellikle aşırı kırmızı et tüketilmesi ve biraz daha işlenmiş karbohidratların fazla tüketilmesi. Yani paketli işlenmiş gıdalar, karbohidratlar, işte çikolatalar, bisküviler, cipsler, kızarmış yiyecekler vesaire, bunların hepsi tip 2 diyabet oranını arttırıyor. Dolayısıyla temiz beslenmenin çok önemli olduğunu söylemek lazım. Temiz beslenme dediğim zaman mümkün olduğu kadar organik, mümkün olduğu kadar aşırı işlenmemiş. Biliyorsunuz bir işlenmiş gıda var, bir de ultra işlenmiş gıdalar var. Özellikle ultra işlenmiş gıdalar hem şeker hastalığı açısından hem de kanser açısından ve kalp damar hastalıkları açısından riski arttırıyor. Onu da hemen söyleyelim. Bu çalışmada diyor ki artık dünyada özellikle Doğu Avrupa'da ve Asya bölgesinde, ki biz de bu bölgeye artık giriyoruz, tip 2 diyabetin bu kadar artmasının en önemli nedeni bu tür beslenmenin kötü olması diyor. Şimdi güzel bir çalışma var. Ben bunu baktığım zaman böyle biraz da kendimle gurur duydum. Neden? Çünkü bu çalışma diyor ki beynimizde olan yaşlanmanın önüne geçebilecek bir metot var. O da müzik. İster müzik dinleyin, ister müzik yapın. Beyin sağlığımızı koruyabiliyormuş. Dinleyenler de aynı şekilde, hiç merak etmeyin. Bu arada Kord Vokal konserine gelen herkese çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir gece geçti beraber. 20 Mayıs'ta da Kanyon Alışveriş Merkezi'nin içinde Jolly Joker'de bir konserimiz var. Dolayısıyla hani eğer beyninizi korumak istiyorsanız, kognitif fonksiyonlarınızı yitirmemek istiyorsanız 20 Mayıs'ta bizle birlikte olursanız biz de ayrıca mutlu oluruz. Hem bu işte sosyalleşmeyi de beraberinde getiriyor. Müzik dinlemenin de yararlarından beraber faydalanmış oluruz. Diyor ki özellikle bu çalışma yaşlı kişilerde eğer müzik dinlerlerse beynin yeteneklerindeki azalma, kognitif fonksiyon diyoruz. Yani bir şeyi algılama, yapabilme, düşünebilme, doğru karar verebilme becerilerinin kognitif fonksiyon olarak toparlayabiliriz. Bu müzik dinlersen diyor korunuyor aslında. Ve diyor ki özellikle bu çalışmanın sonucu şunu gösteriyor. Müzik aktivitesi, yani müzik dinlemek beynin gri maddesinde bazı alanlarda aktivite artışına neden oldu. Plastisitesini arttırdı, yani kendi koruma yeteneğini arttırdı. Ancak tabii ki yaşa bağlı beyin atrofisini geriletmedi diyor. Bu ne demek? Hepimiz yaşlandığımız zaman organlarımızda bir atrofi oluyor. Yani onlar da gerilemeye başlıyor, zayıflamaya başlıyor. Tabii bu erkeklerin bazı şanssızlığı da var. Hani bütün organlar gerilerken prostat büyüyor <laughs> ve prostat büyüdüğü için de sıkıntı yaşıyorsun ama genellikle organlar geriliyor. Beyin de bunlardan bir tanesi. Hani biz böyle bazen tomografi çektiğimiz zaman yaşlı kişilerin beyninin ne kadar ufaldığını, hacim olarak ufaldığını net olarak görebiliyoruz. Dolayısıyla Bunun önüne geçemiyor ama kognitif fonksiyonları, yani beyin fonksiyonlarının da korunmasını sağlıyor diyor. Özellikle ileri yaşlarda müzik dinlemek şimdiden yapmanızı tavsiye ederim. Yani bir anlamda herhalde müzik dinlemek burada beyin egzersizi gibi geliyor. Müzik dinlemenin bize neden mutluluk verdiği konusunda da bazı çalışmalar vardı. O çalışmalarda şöyle diyordu. Esasında müzik dinlerken gelecek notayı tahmin ediyorsun ve o tahmin ettiğin nota kulağına çalınıyorsa o zaman mutlu oluyorsun diyordu. Bu biraz esasında şeye benziyor. Hani kumardaki, yani ona benzetiyordu bu çalışma. Kumardaki mutluluk gibi diyor. Yani hani bir şeyi kazanma mutluluğu esasında müzik dinlerken de ne olursa olsun, tabii ki kumar değil, asla tavsiye ettiğim bir şey değil elbette. Ama müzik dinlemek hem beyin yaşlanmasını, kognitif fonksiyonları önlüyor hem de sosyalleşmenizi sağlıyor. Dediğim gibi 20 Mayıs'ta da sosyalleşme şansını yakalamış olacaksınız. Çok güzel bir çalışma sonucu daha var. Onu da paylaşmak istiyorum. O da diyor ki depresyon için konuşma terapileri kalp hastalığı riskini azaltıyor. Evet. Şimdi depresyon dönemimizin yani bu yılların en büyük problemlerinden bir tanesi. Zira hakikaten herkesin bir derdi var. Depresyon oranları yükselmeye başladı. Dünyanın neresine bakarsanız bakın depresyon şu anda en fazla uğraşacağımız hastalık gibi görünüyor. Pek çoğu da tabii ki tanınmamış olarak devam ediyor. Yani pek çok kişi depresyonu olduğu halde bunun farkında değil. Bu çalışmada diyor ki eğer depresyon için bir kişi konuşma terapisi alıyorsa, yani konuşma terapisi dediğim işte gidiyor dertlerini anlatıyorsa, bu durumda kalp hastalığı riski de azalıyor. Çünkü tek başına zaten depresyon kalp hastalığı riskini arttıran bir durum. Kalp krizi riskini arttırıyor. Dolayısıyla burada çalışmada ne yapmışlar biliyor musunuz? Psikoterapi sonrasında kalp hastalığı riskine bakmışlar ve görmüşler ki hem yeni kalp hastalığı riski, hem kalp damarlarının tıkanma riski, hem beyin felci riski, hem de tüm nedenlere bağlı mortalite, yani ölüm oranları bu terapilerden sonra azalıyor. Demek ki yani esasında bu çalışma bize şunu diyor. Yani biraz önce dedim ya, birçok kişi depresyona sahip ama maalesef depresyonun tanısı olmadığı için, yani kendisinde depresyon olarak tanımlanmadığı için tedavi almıyor. Tanısı yok, tedavi almıyor. Tedavi almadığı zaman da depresyon daha derine doğru gidiyor, daha derinleşiyor ve Kalp hastalığı riskini de beraberinde getiriyor. Oysa o kişide depresyon olduğu bilinse ve tedavi alsa kalp hastalığı riski de azalmış olacak. Evet, bugünkü haftanın sağlık haberleri de bunlardı. Hepinize benimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın bu hafta böyle canlı yayın olmadı. Ha belki akşama doğru bir hani Wi-Fi olursa canlı yayında yakalayabilirim ve otele gittiğimizde tabii program olmazsa inşallah. Şu anda muhteşem bir yerdeyim. Gördüğünüz gibi otel de çok hakikaten güzel bir otel burası. Böyle klasik Fransa'nın otellerinden bir tanesi. Şöyle odayı da bir göstereyim. Yayın yaptığım yer bu oda. İşte içeriye doğru gittiğimiz zaman o tarafta yatak odası var. Camdan pek bir şey gösteremiyorum. Çünkü cam şeye bakıyor, yani bir çatıya bakıyor açıkçası. Ama hakikaten çok güzel bir yer. Evet. Şimdi bu haftalık bu kadar olsun. Yani en azından bugünlük bu kadar. Bu arada sirke videosuna gösterdiğiniz ilgi için herkese çok teşekkür ediyorum. Oradan gelen soruları, yani orada altta yatan soruları da bazılarını cevaplamaya çalıştım ama yetişemedim. Onları da ufak Reels videolarıyla sizle paylaşacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.